Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün minecraft oynuyoruz. Ama her koştuğumuzda bize bir eşya geliyor. Attığımız her adımda, her harekette bize bir eşya gelecek. Peşimizde bir eşya bırakacağız. Mesela şu anda benim elimde bu eşyalar var. Az önce oyuna girdiğimde elime geldi. Bir adım attım ve elime bir şalkı kutusu daha geldi. Bir adım daha attım, elmas kaskımız var. Bir adım daha atamadım, attım, tahtamız var. Böyle böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, bakın videoya 592 milyon like gelebilecek mi? Ve eğer yarına kadar Enes Batur'a geçemezsek kanalı kapatacağım. Ayrıca beni Instagram'dan takip ederseniz çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. Saçlarımı sorgulamazsanız sevinirim. Tamam mı? Teşekkür ederim. Kulaklığım kırık ya. Arkadaşlar yeni kulaklık almam gerekiyor ama çok pahalı kulaklıklar. O yüzden like atın. Abone olun. Instagram'dan takip edin. Teşekkürler. Hadi elmas kaskımızı giydik. Oyunumuza başlayalım. Bir depar atalım şöyle, bak bak bak. Bir şöyle bir depar atalım bakalım neler olacak. Bayağı her şeyden bırakmışız. Dur dur dur. Dur lan, önümü göremiyorum. Heh, tamam, elmas botumuz da var. Tuzaklı sandığı var. Bu pişmiş patates yemeğe ihtiyacımız olacak. Tahta baltamız var. Güzel. Ama ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Başka ne var? Şuradaki... Lan bir dur oğlum, şimdi fark ettim. Çok zor olacak lan bu. Bu çok zor olacak. Ben ya video çekmeye başladım, kedim miyavlamaya başladı. Nasıl yapacağız? Burada ihtiyacım olan bir şey var. Şu odunları alayım. Derken her şey neler olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Aa, kedi çağırma yumurtamız var. Dursun. Kedi çağırırız. Seni de yapalım. Şu an kafam çok karıştı. Ah kedi dur. Morina neydi? Ha lan balık lan ölüyor. Dur kedi, göremiyorum. Ölme. Neyse öldüreyim bari, acından kurtarayım seni. Ama yürüyemiyorum ben, tilt oldum şu anda bu videoya. Ben bu videoya tilt oldum. Çünkü yürüyemiyorum. Tahripçi ne? Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Demir cevheri bulduk. Aa, güzel bir özel bir çubuk var lan burada. Bu ne? Nasıl bir çubuk bu? Hata ayıklama çubuğu. Hata ayıklama çubuğu. Ha, bunda bedrock kırabiliyorduk lan. Mesela şunu şuraya atarsan bedrock kıram. Oha, iki tane elmas kazma geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Elmas kazmamız oldu. Tamam. Tamam, güzel. Gelişme oldu. Gelişme, vallahi gelişme oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Envanteri full boşaltalım. Ekmek, obsidyen dursun. Nether'a gideriz belki. Seni de çevireyim. Lan yarasa! Korona at gitsin. At gitsin. Hiç uğraşamam yarasayla falan. Vallahi hiç uğraşamam. Kediyi saklayacağım. Çitin dursun. Bunu da atalım. Tamam. Lan ne haber? Senin yüzünden hareket ettim lan. Sen beni ittirdin, üzerime bundan geldi. Hadi koşalım. Yeter. Neyimiz var şimdi? Deniz... Bunu ne yapabilirim ben Allah aşkına? Ne yapabilirim? Örümcek çağırma şeysi. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. Beni ittirme. Beni ittirme. Beni ittirme. Oh, elmas geldi lan. Vallahi elmas geldi. Bir tane daha kazma geldi galiba. Yok, ikisini de aldım değil mi? İkisini de aldım. Aa, Bu sırf güzel gözüktüğü için saklayacağım. Shulker kutusu. Kullansam mı acaba? Lan yanlışlıkla atarım falan. Boş ver, hiç kullanmayayım. Koşmaya devam. Koş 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 koş. Ne geldi? Aa, oyuncu kafası geldi. İhtiyacım yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bu ne lan? İksir tezgahı. Güzel. Gri yatak. Güzel. Yaşlı gardiyan. Ne yapabilirim? Ben yaşlı gardiyanı kardeşim ya. Neyse, iki elmasım var. Bunu da bedrock kıracağım. Zırh askısı ne alaka lan? Baya bir RNG yalnız bu ha. Bildiğin kutu açılımı gibi bir şey yapıyoruz şu anda. Baksana. Aa, bak bak bak, aklıma ne geldi? Aklıma bir şey geldi ama işe yarayacak mı bilmiyorum. Birazcık değişik bir şey geldi aklıma. Bak şimdi. Sandık şöyle, şöyle, şöyle. Lan ha, okey. Daha fazla odunum yetiyor mu? Yetiyor vallahi, yetiyor vallahi yetiyor. Bak şimdi. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Çat, çat ve çat. Oha bak. Taktiğe bak. Ama işe yaramadı nedense. Ha, oluyor lan. Vallahi oluyor baba. Aa, doluyor lan. Whee! Vallahi kutu açılımı gibi bir şey. Bir sürü elmas bir şey görüyorum yerde. O emerald bile çıkardık lan. Ama bunlar bende var ki. Aynı şeyleri verirsen olmaz ki babuş. Lan ne vuruyorsun lan şerefsiz. Hayatını kurtarmıştım senin, geber. Aa papağan lan. Papağanım olacak. Dur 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 dur. Papağanım olacak mı? Tek denemede. Tek denemede. Aa doğrunca direkt benim mi oluyor? O zaman kedi. Lan kedi. Geri gel. Geri gel. Lan geri gel. Lan arkamda çok fazla şey bırakıyorum arkadaşlar. Ben nasıl bitireceğim oyunu? Ben nasıl bitireceğim? Obsidian de çıkmıyor. Kılıç da yok. Bir kask daha gelmiş. Kaskım var. Bana göğüslük lazım. Papağan gel buraya. Sen benim olmadın mı? Benim olmamış galiba. Bir şey aldım. Ne aldım? Deri almışım. Ha, bu çok zorlayıcı bir challenge olacak arkadaşlar. Koşmaya devam. Koşmaya devam. Yerde item bırakmaya devam. Şimdi aha kılıç. Tamam. Amacımız bir tane aldık. Kılıç. Başka. Sen değil. No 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 no. Kürek. Bak bak küreğimiz de var şimdi. Böyle böyle toplayacağız. Elmas kürek. Tek balta eksik. Ha, burada demir balta var. Bana yeter de artar bile. Demir balta. Şu ne? Yapı bloğu ne lan? Bilmiyorum. At gitsin. Tamam, burada başka bir şey yok sanırım. Demir de alalım. Okey. Şimdi üzerinde bunlar dursun. Yemek yiyeyim. Tamam, koşmaya devam. Koşmaya devam. Koşmaya devam. Koş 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 koş. Tamam, ne bakıyoruz arkamıza? Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Zincir zırh. Aha, trident, trident, trident. Güzel. Yani bundan oldu. Arada bir fırlatırız eğlencesine. Başka bir şey var mı burada? Hani bunlara bakmaya doğru gelirken de yine arkamda bir şey bırakıyorum. Aha, elmas şeysi çıkardık. Alalım o zaman. Wither kafası çıkarsa Wither keseriz aslında. Wither kafası çıkarsa iyi olur. En azından Wither kesebiliriz. Ha, gece oluyor, gece oluyor. Dur. Yatağım var benim. Aa, oha! Ejderha yumurtası çıkarmışım lan. Oyunu bitirdim ki ben. Ben oyunu bitirmişim abi. Beni ilgilendirmez. Baksana ejderha yumurtam var. Güzel. Tamam, koşmaya devam, koşmaya devam. Koş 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 koş. <gasps> Koş. Tamam dur. Ha. Bunlardan birinde Ender Dragon çağırma yumurtası diye bir şey çıkar mı acaba? Mesela şu mor bir şey. Ah, pantolon, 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 pantolon. Shulker çağırma yumurtasıymış. Okey. Zombi kurusu. Elmas pantolon. Elmas set olmaya çok az kaldı. Pişmiş coin. Güzel. Yeşil Yeşil şey ne? Kitap ne? Dur bakayım. Uf, çok kafam karıştı ya. Bilgi kitabı. Lan bilgi kitabı nereye gitti? Sağ klik yaptım, kitaba gitti. Şu ne? Böyle kitap ne kitabı? Hiçbir şey. Koşmaya devam, koşmaya devam, koş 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 mami, koş mami, koş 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 koş. Tamam bakalım ne çıktı? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ender Pearl. Güzel. Aa, ihtiyacımız kalmadı ki. Wither'ı kesmemize de ihtiyacımız kalmadı. Nether yıldızı çıkardık. Her şeyden var bize şu anda. Bir nevi. Ama olmaz. Bu bölüm boss keseceğiz. Hedefimiz budur. Çalışmaya devam. Amcalara selam. Miyav miyav. Aynen öyle kedi. Aynen öyle. Biz her zaman bizim çizgimiz belli. Miyav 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 miyav. Aynen öyle. Çizgimiz bellidir. Miyav. İskelet atıymış. Yok, ihtiyacım yok. Wither kafası ve kum lazım. Ya da o direkt obsidyen versin bana, ben gerisini hallederim. Obsidyen lazım bana. Hani gidip kendim de kazabilirim. Öyle yapacağım büyük ihtimal bu işin sonunda. Ha, bir şeyler aldım. 3 obsidyenim var. Güzel. Şuradaki çakmağı da alayım görmüşken. Tahripçi git git. Tamam bak iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Gelişme var. Şu ender şeyini alacağım. Tamam dursun. 2 çakmağımız oldu. 2 çakmağa ihtiyacım yok. Şu an yapboz bloğu. Aha bebek de var, bebek de var. Bu da ölmeme totemi. Tamam ölmeyiz artık. Güzel. Ama şurada ok var. Yay pardon. Şunu atmasaydım keşke. Dur şunu şunu. Şunu şunu. Panda mı? Dursun. Şurada dursun. Bundan bir şey alırız. Belki iksir yapmaya karar veririz. Vermeyebiliriz ama olsun. Tamam yay. Güzel. Kafalar çok karışık. Koşmaya devam, koşmaya devam, koşmaya devam. Koş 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 koş. Dur. Kendimi spor dersinde gibi hissediyorum. Baltam da hazır. Mis gibi. Elmas set oldum. Sadece pantolonum yok. Göğüslüğüm eksik. Onun dışında her şeyim elmas. Hatta bir deneme yapalım. Gel bakayım. Allah seni bir öldürelim. Sen bir adam ol. Sen bir adam ol. Ama şey çıkarmadı mı? Vallahi çıkarmamış. Üzdü. O zaman koşmaya devam. Aha, şu lazım bana. Endermite. Endermite ne? Bu ne lan? Şey sandım onu ya. Wither şey sandım. Wither iskelet sandım. Bak şöyle yapacağım. Çağırıcıyı alayım. Wither iskelet şeysi falan gelirse kullanacağız. Bu ne? Enderman. Öldüreyim seni çağırıp. Gel gel. Gel gel. Öl. Hadi görüşürüz. Kask geldi yine. Kask istemiyorum. Çok yorucu, çok yorucu. Bildiğin kutu açılımı yapıyoruz. Şansı oynuyoruz tamamen oyunu. %100 şans. Elytra çıkardık. Çok güzel. Tamam artık göğüsle ihtiyacımız yok. Elitram olsun daha iyi. Ha şu ne? Üretilemeyen bu ne lan? Bir işe yaramıyor. 5 obsidyenimiz oldu. Yemek çıkardım ben adam akıllı. Adam akıllı yemek çıkaramamışım. Olsun yiyelim. Ya çıkarmışımdır da yerde var, yerde falandır büyük ihtimal. Şu ne? Obsidyen sandım. Alamadım sandım. Bir tane daha trident çıkardık. Daha çok trident istemiyorum. Bir tane yeter. Şu lazım, şu lazım, şu lazım. Bundan da lazım. Orada ruh kumu da lazım. Şu ne peki? İnek. İnek istemiyorum. Ben böyle full koşsam, şöyle bir full koşayım bakayım ne gelecek. Ya üzerimde zaten istediğim şeyler stacklenebilen şeyler. O stacklenebilen şeyler gelsin yeter. Bakalım. Hiçbir şey gelmemiş istediğimden. Çok teşekkürler. Şurayı bir arayalım. Elmas gelmiş. İstemiyorum. Elmas istemiyorum. Her şeyim elmas set zaten. Kask var. Yine elmas. Elma. Elmas ne yapacağım ben ya? Koşmaya devam. Yalnız bir sürü elytra çıkardım he. Bu ne? Enderman midir acaba? Enderman aynen. Bütün itemleri öğreniyorum bu paket sayesinde. Bu datapack sayesinde ha. Bir şeyler aldım. 6 şey oldu. Obsidian oldu. Obsidian artıyor. O elmas göğüslük çıkardık lan. Alalım bari üzerimize dursun. Uyuyalım. Sleep sleep. Uyu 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 uyu. Bakalım bir şeyler çıkmış mı yol üstü?
Hayır. Bak bir tane daha elitra. Sınırsız elitramız oldu ha. 6 obsidyen. Kaç tane lazımdı? 3, 4, 5, 8, 9, 10 tane lazım. Ha, 6 elma, 6 elma. Güzel. Gelişme. Ben bir turlayayım şöyle tekrardan. Şimdi arkamıza bakıyoruz. Bir şey gelmiş mi? Bir şey, hiçbir şey gelmemiş. Hiçbir şey. Oh, şunlardan birkaç tane gelirse Ender Dragon çağırabiliyoruz. Ama o birazcık zor. Niye gelmiyor ya? Obsidian. Obsidian gelse gideceğim Nether'a. Halledeceğim de devamını ben toplayacağım. 2 tane ejderha yumurtam olmuş ha. Bak yerde o kadar eşya var. Hiçbiri benim istediğim şey obsidian'dan çıkmıyor. İlla kendi obsidian'ımı kendim mi yapayım lan? Tamam. Beni sinirlendirdiniz. 4 tane Nether yıldızım çıkmış. Beni çok sinirlendirdiniz. Ben gidiyorum, suya gidiyorum ben. Nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum ki. Bu kadar da lav yetmez. Bana daha fazla lav lazım aslında. Ha. Yine yapamıyorum. En azından şöyle yapalım. Keşke bir tane obsidyen üzerinde bıraksaydım. Aha, hadi lan oradan. Ender kafamız oldu. Katman kayası istemiyorum. Ender kafası, Ender kafası. Kazmamı mı attım ben az önce? Ben galiba kazmamı attım. Ejderha kafası, ejderha kafası. Oha, obsidyen de çıkarmışız bir tane. Bir de kazmamı geri alayım ben. Ender gözü de var. Bir şeyler yapmaya başlamışız ya. Hah, kazmam da burada. Tam koşmaya... Aha, portal şeysi ama çok zor çıkar herhalde ya. Yine de alayım üzerime. Alamadım. Lava attım yanlışlıkla. Yine attım. Güzel bak, gelişme var, gelişme. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. 3 tane iskelet kafamız oldu. Bu demek oluyor ki iskelet için, Wither boss için gereken her şey elimizde. Gereken kafalar daha doğrusu. Sadece ruh kumu eksik. Bak ya obsidian istiyorum ya ruh kumu istiyorum. İkisinden birisi. Bak lütfen. Hadi şeyden gelmiş lan. Baksana şu büyülü elmas şeysinden gelmiş. Üzerimde 2 obsidyen daha var. 2 tane daha lazım bak. Başka bir şey istemiyorum. 2 tane daha obsidyen. Lan yanlışlıkla kaplumbağa doğurdum. Çok tatlı. Şu eti alayım. Belki et gelmeye devam eder çünkü yemeğim bitiyor. Yerde elmas blokları falan var ya. İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece obsidyen istiyorum. Bir tane daha Wither iskelet kafası geldi. Yanlışlıkla etimi attım değil mi? Oo, çok havalı oluyor lan. Oo, wii! Çok güzel. Oo, bir sürü şey alıyoruz. Bir sürü achievement açıyoruz. Kârda mıyım peki şu anda? Bir obsidyenim daha olmuş. Güzel. Kaldı bir obsidyen. Haydi bakalım. Böyle yapalım bari işin eğlencesi olsun. Sesi güzel baksanız. Sesi dinleyin bakın. Güzel. Sesi güzel. Pıt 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 diye ses var. Bir tane daha ruh kumu gelmiş. Alevlerin içinde. Oh, buradaki itemler vardır bir sürü. Lag oldu az önce. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey gelmemiş. Şimdi biz ruh kumu var. Kaç tane ruh kumu lazımdı? Yetiyormuş lan ruh kumu. Bu kadar ruh kumu lazımdı diye hatırlıyorum. Şu bir tık daha mı yükseltiyorduk? Hatırlamıyorum. Gezelim bakalım obsidyen çıkana kadar. Çıkmış çıkmış, obsidyen çıkarmışız. Haberim yok. 2. Hatta şuraya da koyalım. Ekstra. Tamam, ver bakayım bunu. Pat! Güzel. Gelişme. Ama bu çok şey bu arada, bağımlılık yapıyor şu, baksanıza. İtemi full böyle yapmak. Oyun kasmaya başladı. Yerde çok fazla item var. Tamam, bir sakinleşelim. Yerde çok fazla item var. Uyuyalım 2 dakika. Şimdi Elmas kaskım nerede lan? Hemen buluruz. Bir yürüyelim bir iki dakika. Hemen bir elmas kaskı bulalım buradan. Yerde bir sürü olması lazım. Baksana yerde ejderha kafası var. Baba bir. Şimdi yerden almakla uğraşacağım ama olsun. Heh, seni aldım. İki. Burada da var. Bir sürü var yani. Harbiden bir sürü var. Dur, elmas kaskımı bulup geliyorum. Oyun kasıyor. Bildiğin oyun kasıyor şu anda. Of, illa elmas kaskımı kendim. Heh, şurada. Bana kendimi yaptırtmayın ya. Yerde o kadar şey varken elmas kaskla mı uğraşacağız? Alamıyorum ki. Ha gayret. Yok, alamıyorum. Vallahi alamıyorum. Hah, aldım. Okey. Ekmeklerimiz de var. Bakalım oluyor mu? Olmazsa yükseltebiliriz. Nerede lan? Lan! Lan! Kasklar nerede? Arkadaşlar kasklar yok. Kafalar yok. Ben kafaları ne yaptım? Arkadaşlar ben kafaları ne yaptım? Biliyor musunuz? Yardım edin. Çıldırırım bak. Kafaları ne yaptım? Kafalar. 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 Lütfen. Burada mısınız? Burada mı? Bir tanesi burada. Galiba bir tanesi. Wither iskelet kafası bir tane. Bir turlasam şöyle yerden alır mıyım? Alırım. 5 tane aldım. Güzel. Huh. Ben heyecanlandım. Hadi bakalım. Bugün de bir wither keserim o zaman. Olmadı. Birazcık sakata benziyor. Tam olarak nasıl yaptığımızı hatırlamadığım için küçük bir tekniksel hataya karşılaştık arkadaşlar. Düzeltiyorum şu anda. Sanki böyle yaparsak olur. Allah! Vallahi oldu. Gel lan buraya. Ezik. Oyun fena kasıyor ha. Oyun bildiğin kasıyor, kasıyor. Allah! Öldüm lan. Şimdi gel. Lan buraya gel. Lan dünyamı rahat bırak. Lan nereye gidiyor bu? Sakat. Gel buraya. Ay. Aa! Ölüyorum lan. Oğlum Wither kesmesi bu kadar zor muydu? Ha, tutturdum. Alamıyorum. Aman boş verin. Öldürün şunu. Nişan al. Öldüm. Nişan al. Aşağı gel lan adamsan. Lan beni gömüyor bu. Beni canlı canlı gömüyor bu. Beni canlı canlı gömüyor bu. Ben arkadaşlar ne oluyor? Wither bu kadar güçlü müydü? Burası çok açık alan değil mi? Şöyle yapalım. Dur lan yerinde. Adamsan sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Ben bunu nasıl döveceğim şimdi? Çok yukarıda. Arkadaşlar nasıl döveceğiz biz bunu? Baksana baksana, peşimden yakıyor her şeyi. Aşağı gel lan adamsan. Aha, bir tane daha vurdu. Dur bakalım, gel şuraya. Karşında Enes Batur'un arkadaşı. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur'un arkadaşı. Bekle sen bekle, geliyorum. Yani gidiyorum şu anda ama geliyorum gibi saysan beni. Senin seviyene çıkacağım şimdi. Havai fişeğim olsa Elytra ile öldürürüm. Düşe düşe ölüyorum bu arada. Baksana 4 kalbim kalmış. Peşimden itemleri de yok ediyor bu ha. Hepsini değil. Allah! Galiba Wither'ı biz kesemeyeceğiz. Nerede doğdum lan? Nerede doğdum ben? Ben nerede doğdum? Burası neresi? He. Ben burada başlamadım ki oyuna. Wither nerede arkadaşlar? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.